Küçücüksün sen, evlenmek senin neyine ya? Evlenmeyeceksin tabii ki. Ne olur daha senin ben böyle elinden tutacağım, dondurma yemeye gideceğiz. Ha? Ya hem görmüyor musun beni? Kim çeldi acaba senin aklını? Annenle bizi görmüyor musun yavrum? Evlilik iyi bir şey değil ya. Sabah kalkıyorsun aynı yüz, akşam kalkıyorsun aynı yüz. Ya papaz her gün pilav yer mi? Yemez. Ben papaz mıyım? Hayır.
Peki ben pilav mıyım?
Kız Nuran ne yapıyorsun? Korkuttun beni ya. Tabii ki pilav değilsin.
Ha.
Kapuska belki.
Aa, bamyaya bak isyan ediyor.
He?
Aşkım çok güzel bir geceydi ya. Yok yok bizimkilere şey dedim, halı sahadayım, Hasanlar'da kalacağım akşam dedim.
Tabii tabii attığın golleri de anlat.
Aynen. Aşkım rica ederim ya, ne demek ya. Aslında ben sana daha pahalısını alırdım da babamın limiti yetmedi. Fakir adam yani. He.
Lan!
Aynen aynen. Yok aşkım ya, anlamaz ya. Geçen sene de arabasını çarptım. Uyduruk bir telefon numarası koydum üstüne. Aylardır onu arıyor.
Sen miydin lan o eşşoğlu eşek?
Aynen. Lan ne oluyor lan? Aşkım bir kapatsana, bir şey oluyor burada.
Ha, bir şey oluyor.
Kapatsana.
Ha.
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Ne oluyor acaba?
Oh, ne oluyor lan?
Ne oluyor acaba?
Ne oluyor lan?
Allah Allah!
Allah! Allah'ın sopası var!
Ha?
E babam yok. Kimden isteyecekler beni?
Dur bir amcanı arayayım.
Vermezler ki. Baba yok ki. Eni biçi bok ki. Ya yerler kaymıyor. Eni biçi bok ki. Bok ki.
Ayol acaba ben mi versem?
Açmıyor.
Ha? Ne dersiniz? Zaten Sinan'ın bir boktan anladığı yok. Ben vereyim.
Ay anne olur mu öyle şey ya?
Olur olur, bal gibi de olur. Neden? Allah!
Ne oldu anne?
Şeytan mı dürttü? Ne oldu ya?
Sinan dürttü Sinan.
Ay tövbe yarabbim.
Oğlum ne yaptın? Yıkandın mı sen?
Yok anne, ona vakit olmadı ya.
Ay.
Şey diyeceğim, bir sıkıntı yok değil mi?
Ay baban yok, evli ya.
Ha tamam anne, önemli bir şey değilmiş ya. Yemin ediyorum sular kesildi.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza...
Euzubillahimine, Euzubillahimine, Bismillah, bismillah. Benden bir abdest aldım, keseyim.
Ay
Çok özür dileyerek bir şey rica edeceğim. Bugünü başka bir güne ertelesek. Ben bunu babama yapamam.
Canım kızım benim.
Allah!
Bebeğim mal oldu lan. Ne bayılıyor gerizekalı baban lan. Sen ne bakıyorsun lan? Ha? Ne oldu? Niye bakıyorsunuz? Vermediler değil mi kızı? Alamadınız değil mi? Vermezler ki. Kızı kızı vermezler ki.
Sinan Bey, Sinan abi.
vermezler
Sinan ne yapıyorsun Sinan?
Sinan abi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Baba ne yapıyorsun?
He? Siz beni görüyor musunuz mu lan?
Görmez olaydık keşke.
He.
Ah, pardon, merhaba Begüm ben. <laughs> Ee, saçma oldu tabii, Begüm kim? Ee, üst komşunuzum ben. Ee, bir konuda yardım edebilir misiniz?
Ederim.
Ama daha söylemedim ne olduğunu.
Olsun ederim.
Ee, biraz tuhaf gelebilir çünkü yani...
Ben önden edeyim ne olur ne olmaz.
Okey, süper. Ee, ya ben duş alıyordum, su kesildi birden, hiçbir fikrim yok neden ve böyle kaldım. Acaba banyonuzu kullanabilir miyim?
Teessüf ederim.
Efendim?
Tebrik ederim. Davet ederim, buyurun. Buyurun.
Süper. E banyonuz nerede?
Sizinkiyle aynı yerde. Alt kattayız diye salonda yıkanacak halimiz yok herhalde.
Özür dilerim ben. Do haklısın, saçma oldu.
Kusura bakmayın, ben, ben, ben gerildim. Ee, buyurun, ileride solda.
Okey, süper.
Ee, eşlik ederim.
Yok, gerek yok.
Ayıp ederim, doğru. Aha, Ahmet Hilmi ve arkadaşları geldi. Oğlu geldi.
Gelsinler, gelsinler. Ben onlara gösteririm. Sıkıntı yok oğlum. Saklanmak yok dedim sana artık. Rahat ol. Gel.
Ee, ay çok pardon, <laughs> misafiriniz gelmiş. Çok pardon. Sıcak su akmıyor ama.
Lan! Ne oluyor lan? Bu ne lan?
Ya oğlum, kadın burada sıcak su yok diyor. Senin takıldığın şeye bak ya.
Ne alakası?
E, ben, ben size yardımcı olayım.
Lan! Ona mı yardımcı olacaksın? Bana yardımcı olacaksın önce. Ha, hanımefendi siz kimsiniz?
Üst komşunuzum.
Altta ne işiniz var? Aa,
Bir tane içelim de keyfimiz yerine gelsin. Ceren sen kullanıyor musun?
Yok, ben yeni bıraktım.
Ben de öyle çok içmiyorum. Tek tük içiyorum. Yemekten sonra falan.
Ya bak babam çok kızıyor. Onu burada içtiğini görmesin, çık balkona orada iç.
Bir tane ver de dostluğumuz pekişsin kanka.
Sen de iyice otlakçı oldun ha.
Taşımayı sevmiyorum kanka.
İyi hadi bir tane içelim de atlayalım ya.
Lan! Ne içiyorsunuz lan? Ne içiyorsunuz?
Kutu kola papa.
Kutu kola mı?
Kutu kola mı?
Oturun lan yerinize.
Püh! Püh be! Boşu boşuna çıktık görüyor musun?
Aa, annemin bornozu.
Annemin yerine başka kadın.
Ee, ya siz ıslak ıslak çıkmasaydınız biz kendi aramızda hallederdik.
Islak ıslak mı? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Oğlum ne yapacağız? Saçma sapan konuşma. Begüm Hanım üst komşumuz.
Adil amca keşke siz üste çıksaydınız. Burada yakalanma ihtimali çok yüksek biliyorsun.
Ha?
Ee, pardon, ben ben kaçayım, siz devam edin. Çok özür dilerim.
Ha, tabii. İyi, iyi günler.
Nerede bu anahtar ya?
Annem, anneniz geldi.
Anahtarı bulamadıysanız bir omuz atayım da açayım kapıyı.
Safa?
Safa kim?
Eşim.
Aa, bizi birbirimize kırdırdılar Begüm Hanım. Ha, Lan!
Canım.
Herkes ne yapacağını çok iyi biliyor. Saklan! Ben nasıl bir takımla beraber hareket ediyorum acaba? Aptal mısınız? Doğru düzgün herkes yerine saklasın.
Vallahi ben ikna oldum. Size vereceğim.
Zaten bütün apartman bana verdi. Bir siz kaldınız.
Aa, bütün apartman mı?
Tabii tabii tabii. Bütün apartman bana verdi. Mualla Hanım, Ayşe teyze, Makbule Hanım, hatta Bahattin Bey bile bana verdi.
Ne oldu ya? İki gün işsiz kaldım diye hemen başkalarına mı gittin?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ben konuşacağım, konuşacağım.
Yanında ya.
Yazıklar olsun sana be. Sen benim bütün apartman Bahattin.
Begüm sen üzerinde bornozla bana hesap mı soruyorsun başkasının evinde?
Bir dakika, bir dakika bu benim bornozum. Hadi sen benim bornozumu bu kadına mı verdin?
Aile ilişkileri komple bitmiş ya. Vallahi ya Begüm Hanım, bu ilişki yürümez ben size söyleyeyim.
Ben apartman yöneticiliği için daire daire geziyorum, oy topluyorum ya. Sen neden bahsediyorsun? Üzerinde bornoz var be.
Ya tamam olabilir. Bu, bu bir kere...
Nasıl olabilir ya? Şu bornoza bak.
Evet.
Bornoz var üzerinde abi.
Safa Bey, Hayır, sen anlatacaksın.
Böyle bir şey olabilir mi? Bornoz Ben
Hayır, sen anlatacaksın. Tamam lütfen. Ya ama ne bornozmuş be. Ne tamam çıkarayım al.
Çıkarma, ne yapıyorsun ya?
Çıkar! Çıkar! Çıkar!
Yanlış şeylere odaklanıyorsun. Bak,
odaklan. Kuşlar, yemyeşil yapraklar, el değmemiş doğa.
Yenge affedersin de burada müdürümün götüne yılan kaçmış. Sen hala doğa diyorsun ya.
Ne biçim konuşuyorsun lan kızın yanında?
Ya ben...
Ne biçim konuşuyorsun? Ne oldu? Nerede? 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 Nerede yılan? Götümde. Nerede? Aa, İncilay götüme yılan kaçmış. Götü... Aa! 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 Götüme yılan kaçtı İncilay. Götümde yılan mı var lan? Yılan mı var? Kurtarın lan! Kimse yok mu? Faruk! Faruk! Faruk Allah aşkına gel! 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 Nasıl kaçmış lan o?
Ne bileyim. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur. Sakin ol.
Sakin ol, tamam.
Sakin ol.
Yılan Faruk.
Sakin ol.
Ne yapıyorsun? Faruk!
Dur.
Ne yapıyorsun Faruk?
Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Etkisiz hale getirdim. İlk kanı o döktü yenge. İlk kanı o döktü. Tamam. Etkisiz hale getirdim.
Pişir de yiyelim.
Oğlum bak ikidir aynısını söylüyor. Yeter artık yapma. Pişir neyi pişir de yiyelim ya.
Hı? Unga munga. Totoro. Hı?
Unga kinga kiminki?
Dipsi lalapo.
Tinky Winky bro.
Şimdi biri bir ritme girecek. Sonra biz de böyle içimizden geldiğince ona eşlik edeceğiz. Böyle ekip sinerjisi oluşturacağız.
Evet, olur olur ben, ben başlarım. Süper. O zaman hazırsak. Son, iki, üç, dört.
Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası.
Aa!
Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası.
Aa!
Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası.
Aa!
Ay yüreğime ayaz vurur da sen üşürsün oralarda.
Ya bizim şarjlarımız bitti de sizde var mı acaba?
E, yalnız o J ile.
Ha, ya bizim şarjlarımız bitti de sizde var mı acaba?
Abi dur ben anlatacağım. Bak çekil. Batu, bu koltuk kaç kişilik kanka?
Üç.
Hayır, iki kişilik. Bir, iki.
Tamam.
Burada kaç tane kırlent var?
Üç.
Ha, demek ki neymiş? Bu fazlaymış.
Anlamadım kanka.
Lan fazla bu fazla!
Tamam oğlum, fazlaysa fazla, tamam ya tamam. Fazlaysa tamam, bir tanesi fazlaysa atarız gider.
Ya benim benim yastığım attı ya.
Sizde kalabilir bu arada. Ee, ben direkt söylüyorum abi. Ee, Batu, git bu evden. Size mi gidiyoruz kanka? Hayır abi bak, bize değil. Bu ev değil. Başka bir ev. Ha Cemo'ya gidiyoruz. Ama Cemo da evli barklı kız ya.
Lan biz de evliyiz. Allah Allah, burası da bark. Oğlum gitsene artık bu evden ya.
Tamam. Tamam lan anladım. İstenmediğim yerde bir dakika durmam. Gidiyorum.
Kapı burada yani.
Odama gidiyorum, odama!
Ya odam değil oğlum ya. Benim odam orası ya.
Anlamıyor, anlamak istemiyorum.
O burada mı?
Kim?
O işte.
Kim? Batu. Burada.
Oley be!
O zaman ev boş.
Yine film falan izleyelim.
Kanka gözün seveyim biraz daha kalsın sizde. Hadi Batu gelmeden hadi.
Neler yaşatmış lan insanlara.
Aşkım, senin bu arkadaşın ne zaman gidecek bu evden?
Hı. Bilmiyorum ki. Sonuçta senin de arkadaşın yani. Ama nereden bilebilirdik ki bu kadar karaktersiz, gevşek, yapışkan biri olabileceğini değil mi?
O kadar demeyelim de.
Diyelim Ezgi, diyelim gerçek bütün hislerinle ver o coşkuyu bize. Hissettir onu.
İyi.
Heh.
Gevşek.
Heh.
Allah'ın gevşeği.
Heh.
Ya bir geldin gitmek bilmiyorsun be adam. Oğlum biz karı kocayız, bir gitsene be.
Böyle de çok sert oldu sanki ya.
Sert mi oldu?
Hı hı.
Gel sen buraya. Çok mu sert oldu?
Tamam geleyim.
Gel gel gel.
Tamam sert oldu.
Gel. Siktir git lan bu evden.
<laughs> Güzel şaka, güzel şaka.
Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun ya?
Ha, roldesin.
Hı?
Uuu, bozuldu. Ee, neyse. Ezgi?
Ee, Allah'ın adını verdim. Bir daha bu eve gelme.
Tamam o zaman. Hiç gitmezsem hiç gelmemiş olurum.
Ya anlamıyor ya, anlamıyor. Bak Batu.
Oğlum adım Yıldırım Skeç'te.
Ya Allah Allah. Yıldırım.
Heh.
Yıldırım kendi evin var senin. Niye oraya gitmiyorsun ya?
Ee, burada ne diyorum Atakan?
Kanka burada anlayışla karşılıyorsun.
Anla işte.
Evet.
Ee, tamam, ben Atakanlara gidiyorum o zaman.
Ben yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Tamam, biz bir çıkalım. Bir yarım saat kafasını toplasın.
Tamam.
Aynen, hadi. Sen bir şey yap. Ee, bir toparla. Hadi. Hadi ya. Hadi.
Ya yalnız kalmak istiyorsa gitsin evine ya. Ben de gidiyorum. Ya hayır ya. Hayır istemiyorum. İstemiyorum.
Lan müthiş final oldu ha. Şşt, bana bakın, neredesiniz? Ana gitmişler. Nereye gittiler ya? Dur bakayım. Hoparlör. Alo. Nereye gittiniz oğlum? Skecin finali bağladım ya.
Kanka skecin finali mi biz? Sen bir dakika ya. Onu skeç için mi söyledin?
Evet oğlum, siz neredesiniz ya?
Kanka Metin sinir krizi geçirdi. Hastaneye gidiyoruz biz şu an.
Tamam, ben refakatçi olarak kalırım. Geliyorum hemen, geliyorum.
Ulan yazıklar olsun size be. Benim o statta küfür yemedik, akrabam kalmadı be. He? Hayır, bacanağımdan ne istiyorlar anlamadım ki.
Hayır, hayır hocam. Bacanağına bir şey demediler. Bacağına dediler. Senin gibi dediler, hakemin dediler, bacağına dediler. Hatta kimisi senin gibi hakeme bacağın böyle boydan boya...
Lan, tamam lan. Tamam.
Hocam haberiniz yok mu? Sizin maçta bir golünüz var.
Oğlum tamam, böyle bir talihsizlik oldu.
Talihsizlik mi? Hocam havada asılı kaldın, doksana çaktın topu ya.
Oğlum o forveti biliyorum ben. Sürekli yerden sert vuruyor. Ben dedim yine öyle yapacak. Bu sefer zıplayayım dedim. Zıpladım, orta açmış meğersem kafama çarptı, gol oldu.
Sevindiniz hocam.
Çok sevinmedim ya.
Taraftara koştunuz, böyle yaptınız ya.
Boş boşuydu oğlum o.
Hocam ağzını emzik yaptın, topu içine koydun, hamile yap. Senin çocuğun bile yok hocam.
İlk golümdü lan, boşluğuma geldi. Oh. Aha geldiler. Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız?
Hocam, hocam vallahi billahi sıçtık.
Ne yapacağız? Ah, ne yapacağız? Ha, çok güzel fikir. Dolu.
Hocam ya çekil şuradan hocam ya. Babam evde yok amca.
Bu mu? Bu mu fikrin ya? Çık şuradan ya. Çık şuradan.
Ağda yapıyoruz, lütfen gider misiniz?
What, uh, sir, what do you think about uh, this one? This one?
Amerikan Taj Mahal.
You are really important for the second half.
Yani?
Uh, sen ikinci yarı için çok önemlisin. What do you think about this one?
Ne diyor ya?
You have to put whatever you have in the second half, otherwise I will take you out.
Sen niye İngilizce konuşuyorsun? Ne diyor abi?
Ben de kafayı yedim. Ya şöyle, ikinci yarı elinde ne varsa ortaya koymalısın yoksa seni çıkarırım diyor.
Neyden çıkaracak? Ben oynuyor muyum ya? Ben hakemim ya.
Netice ne olursa olsun. Siz benim gönlümde hep kazandınız, hep kazanacaksınız.
God bless you.
Allah yardımcınız olsun.
Çok iyiydi. Tebrik ederim. Çok güzeldi. Vallahi çok lezzetliydi. Ben bundan sonra gol yemek istersem size gel. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Ee, başkanım vallahi yani bir talihsizlik oldu. Ee, kusura bakmayın. Bizim bu stat'tan çıkmamız gerekiyor. Ee, büyük bir tehlike altındayız. Nasıl çıkarız buradan?
He, nasıl çıkarız? Ben bilmem vallahi. kırk beş dakika boyunca sizin yüzünüzden taraftarlar burası bizim stat, burada çıkış yok diye bağırdı. Çıkışı biz de kaçırdık. Şaşırdık vallahi. Ben helikopter çağırdım, sahanın ortasına çıkmayı düşünüyorum.
Hocam ee, ben de helikopterle size gelebilir miyim? Hiç binmedim de.
Sen kimsin lan?
Ee, bu sorunun geleceğini biliyorum. Dördüncü hakemim hocam.
He. Seni alırsak ağırlık olur, helikopter kalkmaz ya.
Hocam, hocam maçta çok iyi bir golünüz vardı. Sezon sonu takımda kalmayı düşünüyor musunuz acaba?
Hangi takımda ya?
Hocam taraftarlar çok ateşli. Maç sonu ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Mangal yakmayı düşünüyoruz. Biz her maç sonu öyle yaparız.
Belgrad'a gidelim.
Hocam maç alt mı olur üst mü olur?
Ee, maç şey olur ya.
Vallahi onu orta hakeme sorun. Kendisi zaten alt üst etti maçı yani.
Tamam sus ya. Lütfen çıkar mısınız dışarı? Lütfen. Basın, lütfen çıkar mısınız dışarı?
Hocam, hocam. Şey, e, gitmeden bir kırmızı kart gösterin öyle çıkalım.
Bak bir de dalga geçiyor. Çıkın ya.
Hocam, hocam, hocam gösterin, heves etmişler ya.
Hocam hadi be.
Çıkar, çık. Ya biz ne yaptık hocam ya?
Biz ne yaptık ya? Allah aşkına ya.
Ya.
Anne çay var mı?
Ha yani demek istiyor ki anne bana çay koy. Niye? Senin elin yok mu?
Anne benim elim var da ben sana çay koy demedim ki, çay var mı dedim.
Hmm, biz senin imalarını iyi biliriz.
Ulan şöyle başka bir yerde doğacaktım böyle Avrupa'da falan. Böyle para derdim olmayacak. Böyle işlerin başına geçecektim. Her şey çok güzel olurdu be. Süper.
Guten Morgen.
Ah! Guten Morgen mı? Hangi dil lan bu? Oo, lan keşke başka bir şey dileseydim ya.
Oğluşum, al bakalım. Üşüme, şunu bir giy bakalım şöyle üstüne. Ha?
Lan zenginlik böyle bir şey yemin ediyorum.
Oğluşum, annen sana sosis kızarttı. Al bakalım, bu da arpa suyun.
Arpa suyu erken başlayacağız bugün.
Afiyet olsun mein Schatz.
Sağ ol annem benim, teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Ama daha yemedim ben.
Hmm.
Ne oldu?
Nein, nein, nein. Bak bakalım saat kaç?
Sekiz.
Nein, saat tam sekizi bir geçiyor.
Yani?
Yani bu evde kahvaltı tam sekizde biter. Çünkü disiplin bunu gerektirir. Das ist ein Disziplin, ya?
Ne? Bu fazla disiplin değil mi ya? Sen nasıl annesin ya? Anne dediğin biraz vicdanlı olur.
Ben çocuğunun doğumundan sonra disipline girmiş bir kadın olarak sen kimsin beni yargılıyorsun? Sen kimsin? Wer bist du? Wer bist du? Das ist ein Köfte Holenkreigen.
Anne sen Alman Seda Sayan gibi bir şey oldun.
Alman Seda Sayan mı? Ya senin şu ana kadar çoktan holdingde olman gerekirdi, das gevşek.
Gevşek mi? Ulan Almancayı söküyorum ha. Ya şöyle bana daha daha farklı bir yer lazım. Keşke böyle insanların daha bilge olduğu bir yerde de olsaydım.
Merhaba oğlum.
Oha baba, sen havadasın, şahitlerin var.
Annen tapınağı temizliyordu. Ayaklarını kaldır dedi, ben de komple havalandım. Ne vuruyorsun lan?
Baba sen uçmuyorsun.
Hadi ya.
Ayakların yerde.
Yok canım.
Vallahi uçuyorum dedin, uçmuyorsun.
Ne alakası var ya? <laughs>
Namaste oğluşum.
Aa, na namaste anne.
Al bakalım üşütme diye sana bunu getirdim.
Aa, vallahi süper, püfür püfür ha.
Bugün güneşi selamladın mı?
Ha, sana selam var.
Aleyküm selam.
Öğreniyorsun.
Hadi oğlum, meditasyona başlayalım hadi. Ruhunu özgür bırak hadi.
Lan kızlara bak be. Merhaba kızlar, çok güzel dans ettiniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sen hangi kabiledensin?
Cennet Mahallesi.
Ama seni kabilenin en güzel kızıyla evlendireceğiz.
Bırak Allah aşkına, servet buysa kız nasıldır kim bilir.
Kız güzel. Hökelek kabilesinin Miss Hökelek iki bin yirmi bir güzeli geliyor. Emenike gelsin.
Emenike ne ya? Tuvalet mi ayarlıyorsunuz bana? <laughs> Merhaba Emenike. Gördüğüm en güzel Emenike'sin bu arada. Ben Onur. Ulan konuşana kadar çok iyi kızdı be.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.